Bir alışamadım ya günlük kıyafetlere. Uf, garip hissettim kendim böyle.
Ama üniforma öyle yakıştı ki oğluma.
Ya. Acaba hiç değiştirmese miydim üstüme? Defne'nin karşısına çıksam böyle havalı havalı Edison gibi. Dedeme de bir paşa kostümü. Hulusi Kentmen. Ne diyorsun?
Güzel olurmuş anneciğim, öyle filmlerdeki gibi.
Ama yumuşamış dedemle babaannem. Yani hiç beklemezdim buraya geleceklerini. Keyifleri de yerinde çok şükür.
Öyle anneciğim.
Anne.
Ha anne.
Defne istemeye gelirler değil mi? Hı? Hep birlikte gideriz.
İnşallah anneciğim.
Aslanım, cevizimin içi. Biz buraya gururlanmaya geldik. Gururlandık da. Vazifemizi yaptık. Şimdi sıra sende. Aramızı soğutan bu meseleleri sonlandır. Gereğini yap.
Annem. Konuştun mu bakayım Defne'yle? Biliyor mu yeni görev yerini?
Bilmiyor. Nasıl söyleyeyim anne? Hı?
Gel bakayım. Yüz yüze gelince konuşursunuz anneciğim. Aslan oğlum.